Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu haftanın konusu zayıf olmak ve fit olmak arasındaki 5 fark. Birinci fark, fit kişinin vücudunda kas oranı yeterlidir ama zayıf kişinin kas oranı yetersizdir. Fit ve zayıf vücut arasındaki en önemli fark kas kütlesidir. Yağ kütlesinin dağılımı ve kas oranı kişinin fit veya zayıf olmasını belirleyen temel etkenlerden biridir. Şekilde görüldüğü gibi aynı boy ve kiloda farklı vücut görünümlerine sahip olan iki insan görüyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Beslenmemizde, yaşam tarzımızda kas ve yağ oranımız bizim fit ve zayıf olmamızı belirleyen faktörler. İkincisi yaşam tarzı. Kişinin yaşam tarzı fit olmaya elverişli, bol hareketli bir şekilde ise aynı kiloda olsalar bile dağılımı çok daha iyi olacaktır. Ama sedanter bir yaşam tarzı dediğimiz pasif durumda bir yaşam tarzı varsa kişinin doğal olarak yağ kütlesi daha fazla olacak vücuduna oranla, aynı kiloda olmasına rağmen görünümü çok daha zayıf olacak. 3. Uyku düzeni ve kalitesi. Kişinin uyku düzeni ve kalitesi yağ yakımını etkileyen önemli faktörlerden bir tanesidir ve kişi yaşam tarzını bu doğrultuda düzenlemiyorsa mutlaka ters giden bir şeyler vardır. 4. Dengeli beslenme. Dengeyi kurmak ne demektir? Dengeli beslenmek bir gün kötü beslenip diğer gün telafi etmek demek değildir. Dengeli beslenmek her besin grubundan mutlaka yer verebilmektir her öğünde. Bunu sağlayan kişi, bu şekilde zayıflayan kişi fit, diğer türlü kalori açığı oluşturarak sadece enerjiden kısarak yapan kişi zayıf olur sadece. 5. Eğer düzenli bir vücudumuz olmasına fit ve dinç olarak kilo vermeyi istiyorsak düzenli bir yaşam tarzı, ayrıca ilgilendiğimiz bir spor dalının olması gerektiğini düşünüyorum. Eğer dağılımın iyi olmasını istiyorsak her besin grubundan yeterli dengeli bir şekilde beslenmek ve bir spor dalıyla aktif olarak hobi şeklinde ilgilenmemiz gerekiyor.